Arkadaşlar şimdi ben bu Bucak İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından hani bana sahte evrak düzenleyip benim meğerse e, Burdur e, Bucak İlçe Emniyet tarafından benim eşime ve ben, bana kumpas kuruldu. Meğerse Çankırı Erkek Öğrenci Yurdu'nda depremzede olarak tanıştığım e, Semra Hanım. Meğerse bunlar tarafından yönlendirilmiş, bir sene önce bunu kullanmışlar öğretmenlere, doktorlara, emniyete, esnafa. Bu kadın epilepsi hastası, yani sera hastası diğer adıyla. İki çocuğunu da depremde kaybetmiş. Bunlar bana sahte uzaklaştırma evrağı çıkardılar savcının kararı olmadan. Şimdi ben onları beni aradıklarına dahil belge paylaşıyorum. Ee, bunlar e, şikayet edip benim videomu kaldırıyorlar. Beni aradıklarına dair. İkide bir beni arıyorlar. Bucak İlçe Emniyet tarafı. Ben bunlardan şikayetçi, şikayetçiyim. Bana diyorlar ki şimdi savcının kararı var gel. Oysa ki bana goya avukat verilmiş. Meğerse avukat da sahteymiş. Ee, eğer savcının kararı <laughs> çıkmışsa e, o zaman benim avukatıma neden e, verilmiyor? Zaten eşim de şu anda ailesinin yanına gitmiş, göndermişler. Ben bu onların e, eşimi, ilk eşimi ve çocuklarımı benim elimden almışlardı yine kumpasla eşimi korkutarak. Ee, İçişlerine Bakanlığı'na duyurun, Allah için paylaşın. Ee, Bucak İlçe Emniyet e, üç beş tane e, maalesef üniforma, emniyetin üniformasını giyen ahlaksızlar Bucak İlçe Emniyet tarafını el, emniyet, emniyetini ele geçirmişler. İçişlerine Bakanlığı'na duyurun, acil bir durumdur. Ee, maalesef bir de M İ T'in içinde çürük elmalar var. Bunlarla işbirliği içindeler. Bunlar e, devleti e, karalamaya çalışıyorlar. Acil durumdur. Paylaşın. Allah rızası için paylaşın. Acil durumdur.